Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bir duyuru videosuyla daha beraberiz. Bu duyurumun tek sebebi e, render, render sisteminin bozuk olması. E, Camtasia açıyor. Çok güzel yani, videoyu da çıkarıyor ama şey yaptığında, e, render yaptığında sağlarda, üstlerde falan hep siyah siyah şeyler kalıyor. E, bununla ilgili bir çözümünüz varsa bize iletirsin, bize iletirseniz çok sevinirim. Ee, az önce de durmamın nedeni kayıt yapmıyordu. Bir daha açtım. Ee, şey yani öyle bir şey olduğunda bize destek verebileceğinizi düşünüyorum. Çünkü aslında yani render sistemin bozuk olmasa çok güzel planlarım vardı işte. Bu altı tane Steam oyunu işte, e, hatta yedi de birini yüklemedim. Ay, ay, aynen yedi de birini hala yüklemedim. iki tane de normal oyun. Hepsi farklı kitleye hitap edebilen oyunlar. Ee, bu sorun için şimdiden sizden özür diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.